Yağmurda dallarından kopmuş, birazcık üzülmüş, büzülmüş güllerim var. Bunları gül yağı yapmak istedim. Ziyan olmasınlar. Çok hoş kokulu katmer güller. Şöyle neredeyse bir kavanozu doldurdu gül yaprakları. Şimdi bu gül yapraklarını tamamıyla kapatacak kadar yağ dolduracağım üstüne, zeytinyağı. Kavanoza eklediğim gül yapraklarını üstüne geçecek kadar bir zeytinyağı koydum. Bu 2-3 hafta bekleme süresinden sonra güneşe koyacağım. Yani güneş alan bir bölgeye. Ağzı kapalı bir şekilde. Bu şekilde zeytinyağının asitlik özelliğiyle çözünerek kokusunu, esansını bırakacak. Gül yağına dönüşecek.